Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elif Ba derslerinde 23. dersimize geldik. 23. dersimizde salli duasını okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. İnneke hamidun mecid. Birleştirelim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Anlamı: Allah'ım, Hazreti İbrahim'e ve ailesine rahmet ettiğin gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ailesine rahmet et. Şüphesiz övgüye ve yüceliklere layık olan ancak sensin. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.